Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto Çekilişi ile karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım, bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto Çekilişi'ne özel ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde 60 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitim huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitim huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş eğitimimizi sizlere takdim etmek isterim. Siz Alt şans yetkilisi Sayın Korhan Özgüder hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Murat Şeremet hoş geldiniz. Beşiktaş 26. noteri imza Yetkili katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Süper Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için 60 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Süper Loto çekilişinde ayrıca 5 4 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Süper Loto çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 1.831.209 TL. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım sevgili izleyicilerimiz. 21.32'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Makinemiz 60 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şans numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şansu numaramız ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 39 ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiangoonline.com adresinden ve Milli TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. 15 makinemiz tarafından belirlenen ikinci şans numara oldu ve sırada üçüncü şanslı numara var. 60 ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından bedelenen dördüncü şans numara dört oldu ve beşinci şans numarayı bekliyoruz. Daha önce de belirtmiştim, Süper Loto çekilişinde beş dört üç ve iki bildiğinizde de ikramya kazanma şansına sahipsiniz. Beşinci şanslı numara elli altı ve 6. şans numarayı bekliyoruz. Bakalım son şansı numara ne olacak? Ve altıncı son şans numaramız 7 oldu sevgili izleyicilerimiz. Evet makinemiz sizler için süper loto çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. 4, 7, 15, 39, 56 ve 60. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da Süper Loto çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat 20'de 10 numara ve 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınızda gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var sevgili izleyicilerimiz. Eğer stüdyomuzda sizler de bizlerle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdi hoşça kalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı.